Selamün aleyküm dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Bugün şöyle sütlaç istediler. Ben de sütlaç yapmak istedim. Pirincimi bardağıma koydum. Şöyle tencereme aktarayım. 2 bardak, şu bardakta 2 bardak pirinç. Şimdi bunu bir güzel yıkayayım. Daha sonra ocağa koyayım. Şimdi pirincimi iyice nişastası gidene kadar yıkadım. Nişastalı olursa tabanla pişerken tutar. Şimdi bu 2 bardak pirincime şöyle 2, şurada ölçeyim. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7 bardak su koyacağım. Yine de pirincine göre değişir. Yani tekrar pişmezse, özleşmezse bir bardak daha koyarım. Şimdi 7 bardak su oldu. 2 bardağımıza 7 bardak su koyduk. Altını yakalım. Şöyle dostlarım, 7 bardak suyumu koydum. Altını yaktım. Bu iyice pişsin. Daha sonra sütünü, şekerini ekleyerek sütlaç yapacağım. Pirincimiz şöyle yavaş yavaş kaynıyor. Altını kıstım. İyice suyunu çekene kadar pişecek. Şimdi şöyle pişsin. Suyu çektikten sonra sütünü ekleyeceğiz. Ağzını kapatalım. Yavaş yavaş pişsin. Şimdi bu pişen pirincimin içerisine bir bardak su daha ekliyorum. İyice özleşsin, güzel olsun diye. Pilav gibi olmuyor bunun pirinci. Şöyle biraz çok pişmiş olacak. Bir bardak daha su ekledim. Bunu da çeksin. Daha sonra sütünü ekleyeceğim.
Şimdi pirincimiz şöyle güzel pişti, özleşti. Şu kıvama geldi. Suyunu da güzel çekti. Şimdi aynı bardağımızda ölçerek sütümüzü ekleyeceğiz. Kaç bardak süt koyduğumu sizlere söyleyeceğim. Şimdi pirincimin sütünü koydum. Şu kanavuzda bir dolu süt vardı. Şöyle çok az kaldı tabanında. Şöyle 8 bardak şu bardağımızda süt koydum. 8 bardak süt. Şöyle sütü bol olsun, güzel olsun istedim. Kıvamına göre. Pirinciniz tez pişen pirinç olursa sütünü az koyarsınız. Bu pirince biraz sütünü fazla koydum. 8 bardak süt. Şimdi bu kaynasın. Biraz kaynayıp özleşince şekerini koyacağım. Şekerini şimdi koyarsak pişerken etrafa sıçrar. En sonunda koyduğumuz zaman, kapatacak şeyimizde koyduğumuz zaman pişme anında o zaman sıçramaz. Şöyle pirincimizi pişirelim. Sütlacımızı pişsin. Burada da şöyle mercimek çorbası yapmak istedim. Mercimek çorbası pişireceğim. Ocağa düdüklüye mercimeğimi koydum. Şimdi bu güzel kaynasın. Görüşürüz. Evet canlarım, şöyle sütümüz kaynadı pirincimizle. Burada 4 bardak şöyle şekerimizi ayarladım. Şekerine bakacağım. Daha sonra az gelirse şeker ekleyeceğim. Çok şekerli dolmasını istemiyorlar. Şimdi şöyle şekerimizi yavaş yavaş ekleyelim. Bunu pişerken arada karıştırıyoruz. Yoksa tabanına tutar. Sütlacımız tabanı yanar. Tenceremizin şöyle 4 bardak ekledim. Daha sonra bakarak şekerini ekleyeceğim. Şimdi şeker koyduktan sonra artık bu şöyle yavaş yavaş kıvamını alır.
Kaselerimizi de burada hazırladım. Piştikten sonra şöyle kaselerimize koyacağız. Şöyle güzel karıştıralım. Şöyle çok güzel oldu. Çok sıvı şeklinde olursa kasede donmaz. Sütünü çekene kadar pişirdim. Bunu şöyle ara sıra sürekli karıştıralım. Şöyle sütlacımız pişmeye devam ediyor. Şöyle sürekli karıştıralım ki şeker koyduktan sonra tabanına tutup yanmasın. Çok güzel bir kıvam oldu. Evet, şimdi sütlacımız pişti. Altını kapatıyorum. Şöyle. Şimdi kaselerimize güzel güzel koyalım. Şöyle koyalım. Kıvamı çok güzel oldu. Şekeri de iyi. 4 bardak şeker tam geldi. Şöyle. Bütün bu kaselerimi böyle hepsini tek tek koyacağım.
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şimdi şöyle sütlaçlarımızı yaptık. 12 tane, 12 kase sütlacımız çıktı. Yusuf, şöyle beriye gel, göster çocuğum. Şöyle çok güzel kıvam oldu. Daha yeni koydum. Şöyle kıvamımız. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız.
Şöyle mercimek yemeğimizi de pişirdik. Tabaklarımıza servisimizi yaptık.